Bunun için yapmamız gereken basit kurallar var. Maske takmak ve sosyal mesafe kuralına uymak. Özellikle toplu taşımalarda maske takmak oldukça önemli ama İstanbul'da bir otobüste maskeyi takmayan bu kez otobüs şoförüydü. Haliyle yolcularla şoför arasında tartışma çıktı.
Maskesiz süremezsin bu aracı.
Maske takmayan otobüs şoförüyle kadın yolcu arasında tartışma çıktı.
Hayır, öyle bir hakkın yok. O maskeyi takmak zorundasın.
Kadın o anları cep telefonuyla kaydetti.
Nasıl bana ne ya? kırk kişiyi taşıyorsun. Nasıl bunları riske atabilirsin sen?
Olay Sarıyer'den Beşiktaş'a giden İ E T T otobüsünde yaşandı.
Maskesiz süremezsin bu aracı.
Maske takmayan sürücü yolcuların tepkisini çekti.
Hayır, öyle bir hakkın yok. O maskeyi takmak zorundasın. Nasıl bana ne ya?
Bir kadın maske takması yönünde sürücüyü uyarınca sürücü aracı durdurdu, tartışma başladı.
kırk kişiyi taşıyorsun. Nasıl bunları riske atabilirsin sen? Allah Allah, sen takmak zorundasın. Maskesiz süremezsin bu aracı.
Kadın yolcu maske konusunda ısrar edince şoför kadının otobüsten inmesini istedi.
Hayır, öyle bir hakkın sen.
Kadın yolcu sürücüden şikayetçi oldu.
Hakkın yok. O maskeyi takmak zorundasın.